Arkadaşlar merhaba. İnşallah iyisinizdir. Ben iyi olmaya çalışıyorum. Her şey çok iyi. Bir yaramazlık yok. Bu canlı yayını niye yapmak istedim? AHU TUĞBA haberleriyle ilgili yapmak istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz bir bilgi kirliliği var. Almış başını gidiyor. Arayan var. Şuna bir noya bastık. Serdal Kara arıyor. Arasın. Ee, bir bilgi kirliliği almış başını gidiyor. Nereye kadar gidecek bilemiyorum. Türkiye'nin en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Ne olursa olsun, herhangi bir olay olsun, bir haber olsun, bir şey olsun. Mutlaka ortalık bir bilgi kirliliğiyle kaynıyor gidiyor. Ve kimse bunu ayırt edemiyor, yani düşünemiyor. Ee, şu anda Teşvikiye Camisi'nde öğle namazı öncesi insanlar Ahu Tuğba'nın cenazesinin gelmesini bekliyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir Kanal D gibi bir televizyon kanalı bunu yazdı. Birkaç internet sitesi bunu yazdı. Böyle birkaç yerde çıktı. İşte e, Ahu Tuğba'nın cenazesi Perşembe günü e, Teşvikiye Camisi'nden defnedilecek diye, kaldırılacak diye veya cenaze namazı Perşembe günü e, Teşvikiye Camisi'nde kılınacak diye insanlar oraya geldi. Ve oraya gelen birçok kişi beni de arıyor. Ya Burhan Bey burada değilsiniz. Ne var dedim orada? İşte Ahu Tuğba'nın cenazesi. E kim söyledi size Ahu Tuğba'nın cenazesinin Perşembe günü? E işte Kanal D'de duyduk. Yok bir yerde okuduk, şurada okuduk, burada okuduk. Arkadaşlar her okuduğunuza inanmayın. Araştırın, kurcalayın. Neresi doğru veya güvendiğiniz bir takım insanlar vardır. Güvendiğiniz bir takım gazeteciler vardır. Onların sayfalarına girin. Onlar size en doğrusunu, en doğrusunu mutlaka söylerler veya ima ederler veya anlarsınız yazdıklarından. Ahu Tuğba'nın rahmetlinin haberi duyulduğu andan itibaren bütün olaylara vakıfım. Dikkat edersiniz, bir ilk gün yazdım. Bir de Ahu ile ilgili düşüncelerimi yazdım. Çok üzüldüm. Çünkü son bir aydır sık sık telefonlaşıyoruz, konuşuyoruz, yazışıyoruz. Benim yazdığım bir takım sosyal medyada haberlerin altına yorum yapıyor. Gülücükler gönderiyor, kalpler gönderiyor. Ee, arada telefonlaşıyoruz. Gelecekti, geleceğim dedi yazın. İşlerimiz var, Bodrum'a gideceğiz. Yok İstanbul'da işlerimiz var dedi. Böyle tabii biz konuşuyoruz. Kendisini motive etmeye çalışıyoruz. Çünkü rahatsız, bir trafik kazası geçirdi. Ciğerlerinde büyük problem var. Bu ciğerlerindeki sıkıntı e, normal hayatını e, idame ettirmesine çok engel oluyor. E, çünkü oksijen tüpüyle evde yaşıyor. Solunum cihazıyla evde yaşıyor. Hortumlar, şunlar, bunlar. Bir de kızı var tabii. Kızına yardımcı olmak istiyor. Kızın yanlış bir şey yapmaması için Angeli'yi düşünüyor. Derken bunların hepsi bir araya gelince Ahu TUĞBA zaten e, sıkıntılarıyla boğuşuyordu.
Ve Ahu Tuğba rahmetli oldu. Bizim sağ olsun Nurettin Soydan gazeteci arkadaşımın kurduğu bir magazinlerin bir araya geldiği bir platform var sosyal medyada. Kendi aramızda birbirimize yazışıyoruz, ediyoruz. Kafamıza takılan soruları birbirimize soruyoruz, ediyoruz. Yani böyle bir e, kendi içimizde dışarıya kapalı bir WhatsApp grubumuz var. En doğrusu bu. Tabii bu, bu olay orada da patladı. Ben olayı duyar duymaz saat yedi iki geçiyordu. Angelik'i aradım. Angelik'le konuşurken bir on dakika, yirmi yirmi beş dakika konuştuk. Dedi ki Burhan abi dedi, Nurettin arıyor dedi. Alttan Nurettin de demek ki duymuş arıyor. Ve e, Angelik'in anlattıklarından sonra biz arkadaşlarla oturduk. Ne yaparız, ne ederiz, nasıl yaparız, nasıl ederiz? Kızın durumu sıkıntılı. Annesiyle ilgilenemiyor. Nasıl cenaze gelecek? İstanbul'a gelmesini istiyor cenazenin. Ahu da öyle söylüyormuş. Beni İstanbul'da defnedin. Fakat bu arada kız ben nereden mezarlık bulacağım, ne yapacağım, onu nasıl getireceğim derken sağ olsun bizim magazin dünyasının çok sevdiğim arkadaşlarım, artık benim bir ailem onlar. Ailem de ama ben bu kadar yakın olduklarını tahmin etmiyordum. Bu kadar içten olacaklarını tahmin etmiyordum. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Hepsine Allah razı olsun. Artık şuna da inanıyorum. Yarın bir gün e, yurt dışında veya herhangi dünyanın herhangi bir yerine bir başıma bir iş gelse, bir sıkıntı gelse benim o e, biz bir aile izlediğimiz magazin dünyasının o çok önemli figürleri, magazin gazetecileri e, beni bırakmayacağını, beni sahipsiz bırakmayacağını adım kadar eminim. Yani çok eminim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve biz cenazenin buraya gelmesi için Nurettin bir yandan, ne bileyim Nurcan Sabur bir yandan, o bu yandan bu yandan çok kişi seferber oldu ve her şeyi hallettik. Her şeyi hallettik. Ve bu cenazenin de on günden önce gelemeyeceğini çok iyi biliyoruz. Amerika'dan geliyor, şeyden gelmiyor. Ee, Ankara'dan gelmiyor arkadaşlar. Ankara'dan arabayı yüklüyorsun akşam, belediye getiriyor. Bu Amerika'dan geliyor. Ve de Amerika'daki prosedür de çok uzun. Böyle ha öldü tamam hadi alın gidin olmuyor. Orada Amerikan polisi en ince detayına kadar araştırıyor. Bu kadın e, rahatsızlığından dolayı mı öldü, birisi mi öldürdü, şudur budur bir takım şeyler yapıyor. Ondan sonra aileye teslim ediyor. Aileye teslim ettikten sonra bu aile aile cenazeyi alıp e, uluslararası veya deniz aşırı yolculuk için ne gerekiyorsa bunu yapmak için uğraşıyor. Bunlar tabii günler alıyor, e, saatler alıyor. O yüzden kimse e, bugün yarın cenazeye geleceğini tahmin etmesin. Bakın bugün Teşvikiye Camisi'nde şu anda onlarca insan Ahu Tuğba'yı bekliyor. Onlar zaten Ahu Tuğba'yı beklediği için değil. Onlar Ahu Tuğba'nın cenazesine gelecek olan ünlü isimleri bekliyor. Hani gelsinler de birkaç isim çekelim. Biz bunu her seferinde yaşıyoruz. Her seferinde görüyoruz. Yani insanlar e, cenazeye geliyorlar. Acıları sonsuz ama bir de hayranlarının gelen bu teklerini de kıramıyorlar. E, kırsa da olmaz. E, çektirmese de olmaz. Ama çektiriyor işte. Ne yapsın? Yapacak bir şey yok.
İşin özü şu arkadaşlar, yani cenazenin gelmesi nereden baksanız bir haftamız daha var. Eğer takipte kalırsanız, e, takipte kalırsanız cenazenin ne zaman geleceğini, nerede defnedileceğini e, ve bunun her şeyi İçişleri Bakanımız açıklayacak arkadaşlar. Buna karar verdik. Bu bütün bu e, olayları bugün yarın İçişleri Bakanımız, şey pardon İçişleri Bakanı dedim. Yanlış söyledim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kültür ve Turizm Bakanımız açıklamasını yapacak. Yani ne zaman geliyor, ne zaman defnedilecek, nerede bir tören yapılacak. Hepsi hazır. Hepsi hazırlandı. Hepsi bitti. Zincirlikuyu'da defnedeceğimiz kesin arkadaşlar. Büyükşehir Belediyesi bu konuda bize çok yardımcı oldu. Ee, bu konuyla ilgili bugün yarın, yani önümüzdeki hafta başında, hafta ortasında Bakanlık, Turizm Bakanı bizzat kendisi bu konuyla ilgili tüm Türkiye'yi ve Ahu Tuğba hayranlarını, Ahu Tuğba sevenlerini, Ahu Tuğba'nın arkadaşlarını, herkesi bilgilendirecek. Takipte kalırsanız mutlaka bu konunun doğrusunu öğrenmiş olursunuz. Teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.